Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çay saatlerinize yakışacak, özellikle çocuklarınızın çok sevecekleri bir tarifle pizza kurabiye ile geldim. Ve hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle hamurumuz için 125 gram margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket kabartma tozu, 1 yemek kaşığı üzüm sirkesi, 1 adet yumurta akı ve bu cıvık malzemeleri elimizle bir güzel yoğuralım. Cıvık malzemelerimizi yoğurduktan sonra içine 1 yemek kaşığı çörek otu, 1 yemek kaşığı da biber salçası ilave edelim. Hamurumuzun içine 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kekik, 3 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ettikten sonra yumuşak bir hamur elde edelim. Arkadaşlar, malzeme listesini her zamanki gibi açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Hamurumuzu tezgahımıza aldıktan sonra merdane yardımıyla bir güzel açalım. Daha sonradan istediğiniz şekli verebilirsiniz.
Kurabiyelerimizi şekillerini verdikten sonra yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize sıralı bir şekilde dizerek 180 derecelik fırında 15 dakika pişirelim. Ve pizza kurabiyelerimiz hazır. Çok basit ve lezzetli bu kurabiyeleri çocuklarınız için muhakkak yapmalısınız. Şimdiden deneyecek bütün arkadaşlarıma kolay gelsin. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.